Merhaba arkadaşlar, Sofradan Lezzetler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, nugget tadında sağlıklı tavuk köftesi tarifi vereceğim. Malzemelere geçelim. beş yüz gram tavuk kıyma, bir bardak ekmek içi, bir demet maydanoz, bir silme yemek kaşığı reyhan, bir tatlı kaşığı köri, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı yenibahar, üç diş rendelenmiş sarımsak, bir adet rendelenmiş soğan, bir yemek kaşığı sıvı yağ ve tuz. İlk önce kıymaların üzerine maydanoz, baharat, sarımsakları ekleyelim. Ardından bir su bardağı ekmek içine ekleyelim. Tuz ve sıvı yağını ekleyelim. Sonra rendelediğimiz soğanları ekleyelim ve yoğurmaya başlayalım. Güzelce yoğurduktan sonra yağladığımız fırın kabına dizelim. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında pişirmeye bırakalım. Gördüğünüz gibi pişti arkadaşlar. Nugget tadında ama çok lezzetli ve sağlıklı fırında olduğu için kızartmaya da gerek yok. Denemenizi tavsiye ederim. Beğeneceğiniz bir tarif. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.